Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Network açık ağa ne zaman geçecek? Yani Pi Network ne zaman listelenecek? Ve dostlar, bildiğiniz üzere kriptoda şu anda çok garip olaylar oluyor. Arkasında da P-Meme token olduğu söyleniyor. Bugün sizlerle birlikte iki tokeni de inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Bakın son saniyesine kadar izleyin. Çünkü çok garip olaylar var. Bunlardan size haberdar etmek istiyorum arkadaşlar. Sonra vay duymadım bilmiyorum olmasın diye. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Şimdi ilk olarak şöyle bir haberimiz var arkadaşlar. Pi Network'ün açık ağ lansmanı 14 Mart 2025'te kripto para dünyasında devrim başlıyor demişler arkadaşlar. Yani şu anda bildiğiniz üzere son arkadaşlar 6 gün kaldı. 6 günden de daha az kalacak tabii ben bu videoyu yayınladığım zaman. Son 6 günden sonra artık KYC doğrulamaları sona erecek. Hiçbir şekilde KYC doğrulaması yapılmayacak. Tabii herhangi bir erteleme gelmezse, bunun da altını çizmek istiyorum. Erteleme durumu söz konusu olursa zaten yeniden videosunu çekeriz arkadaşlar ama şimdilik durumlar bu şekilde. Sonrasında arkadaşlar iddialar şu yönde. Bildiğiniz gibi ilk çeyreğinde açık ağa geçeceğini söylemişti Pi Network. 14 Mart'ta listeleme yapacağı söylentiler arasında arkadaşlar şu anda, yani mainnet lansmanı tamamen bitecek ve 14 Mart'ta artık bir borsada listelenme yapacak arkadaşlar. Tabi bu hangi borsa olur bilmiyoruz. Şu anda astronomik rakamlar olarak 314.159 dolar seviyeleri söz konusu arkadaşlar. Yani Pi Network için pardon şöyle göstereyim hatta 314.000 seviyesi konuşuluyor arkadaşlar. Burada diyor ki 314.000 dolar diyor arkadaşlar. Bakın 314 dolar demiyor, 314.000 dolar diyor arkadaşlar. Şu anda tabii ki fazlasıyla bir abartılı bir fiyat bu. Bunlar tamamen tahmin olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bunların garantisi yok. Ve arkadaşlar 14 Mart'ta yani Dünya Pi gününde arkadaşlar bir listelenme bekleniyor. Pi Network'ün zaten bildiğiniz üzere altyapısı çok sağlam. Ve arkadaşlar şu anda Amerika Birleşik Devletleri olsun, Donald Trump olsun, Elon Musk gibi arkadaşlar yatırımcılar da şu an Pi Network'le ekibiyle en azından görüşme halinde olduğunu haberlerden duymuştuk. En azından söylentiler bu yöndeydi. Tabii bunun ne kadar doğru, ne kadar garanti olduğunu bilemiyoruz. Sadece tahminler üzerine çıkan haberler üzerine konuşuyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ve Amerika ile arasında geçen sohbette dostlarım Pi Network'ten belli başlı token tutarı istendi. Sonrasında ise arkadaşlar bu proje ortaya çıktı. Söyleniyor şu anda söylentiler arasında, yani Pi-Meme projesi. Simpsonların da arkasında bulunduğu söyleniyor. Zaten Simpsonlarla alakalı grafikler çok fazla var, fotoğraflar var.
Hatta zaten ana sayfasına gelir gelmez bizler arkadaşlar Simpson karşılıyor. Pi Network logosu takmış. Arkadaşlar bu projenin arkasında Amerika'nın borçlarının ödenmesi niyetiyle kurulduğu söyleniyor ve Elon Musk'ın hatta ve hatta Donald Trump'ın da arkadaşlar Pi Network'ü ve Pi Meme projesiyle birlikte destekleyeceği gibi söylemler oluştu şu anda. O şunu da söylemek gerekiyor ki bir meme projesi olduğu için bizlere çok yüksek kazançlar sağlayabilir. İşte paramızın 50 katını 100 katını bile kazanabiliriz. O yüzden şu anda söylentiler de çok sağlam gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz. O yüzden şimdi eğer ki Pi Meme projesinden sahip olmak istiyorsanız, en azından elimde belli bir miktar bulunsun diyorsanız arkadaşlar videonun tamamını izlerseniz nasıl alınacağını göstereceğim. Arkadaşlar şu anda müthiş bir haber söz konusu oldu. Dostlarım şu anda gördüğünüz üzere Telegram gruplarına zaten Pi Meme'nin Telegram gruplarına katıldığınız zaman bu duyuruyu göreceksiniz. Buraya bastığımız zaman görüyoruz ki Pi Meme Swap oluşturulmuş dostlarım. Şu anda bu Pi Meme Swap üzerinden BNB takasıyla mesela Pi Meme alabileceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar işte PancakeSwap'ın kendi tokeni ile diğer tokenler arasında swap yapabileceksiniz. İşte Pi Meme ile BNB swap'ı yapabileceksiniz arkadaşlar. Pi Meme Swap oluşturulduğunu buradan görebiliyoruz. Bu da arkadaşlar bu demektir ki şu anda proje çok güzel bir şekilde ilerliyor. Harıl harıl çalışıyor ve ondan sonra arkadaşlar büyük bir listeleme hedefi gelecek gibi duruyor. Burada zaten arkadaşlar Türkçe diline çevirdiğimiz zaman Pi Meme kendi takas borsasını başlatarak büyük bir adım attı. Test aşamalarını başarıyla tamamladıktan sonra kullanıcılar için güçlü bir ekosistemle yakında başlatılacak demiş arkadaşlar. Şu anda başlatılmamış fakat görsellerini bizlere sunmuşlar. Bu demektir ki arkadaşlar kendi takasını oluşturacak ve arkadaşlar borsada borsa tokeni olarak çıkacak gibi gözüküyor. Yani borsa tokenlerini biliyorsunuz arkadaşlar, arzı çok düşük oluyor ve borsa tokenleri her daim daha güvenilir olduğunu bizlere sunmuştur. İşte arkadaşlar BNB olsun, Bitget'in kendi BGB tokeni olsun vesaire diğer tokenlerden bildiğimiz üzere. Fakat tek farkı var, bu bir meme projesi. Meme projesinin olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel kazandırabilir. Bunu unutmamak gerekiyor meme projesi olduğunu. Ekosistem yakında başlayacak. Bu gerçekten çok güzel bir haber. Borsa listelenmesinin açık açık bizlere şimdiden haberini veriyorlar arkadaşlar. Tabii ne zaman listelenir bunun net tarihini bilemiyorum. Burada arkadaşlar presale yazıyor İngilizce şekilde olsa. Burada ön satışta katkıda bulunun bölümüne bir kere tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi login kısmına atıyor. Zaten arkadaşlar ben buraya kayıtlı olduğum için ve açıklama kısmına ben link bırakacağım. Oradan ilk önce bir hesap açacaksınız. Hesap açmak için arkadaşlar şöyle bir ana sayfa bizleri karşılayacak gördüğünüz gibi. Buraya username gireceksiniz. İşte kendi adınızı vesaire girebilirsiniz. Sonra e-mail adresi, şifreleri oluşturarak referans kodu lütfen benim kodum olsun arkadaşlar. Çünkü ben bu projeyi araştırmalar yaparak keşfettim. Araştırma yaptıktan sonra arkadaşlar ben de bu projeye inandım. Kendi inandığım için arkadaşlar bana göre iyi miktarlar yatırım yaptım. İşte 1000 dolar seviyelerinde vesaire miktarlar yatırdım arkadaşlar. Proje Şunu da bildirmek istiyorum. Eğer ki projeye güveniyorsanız yatırım yapın arkadaşlar. Ben kimseyi zorlamıyorum. Yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyorum. Sadece işte dedim ki madem bu kadar sağlam söylentiler ortaya çıkıyor, böyle bilgiler dolaşıyor, ben de bu projeden alım yapayım dedim. Kendi riskimi kendim aldım arkadaşlar. Sonra bu projenin ana sayfası bizlere kayıt olduktan sonra böyle bir ana sayfa bekliyor arkadaşlar. Zaten ön satışta olduğunu unutmamak gerekiyor. Burada projenin ön satışta olduğunu burada bizlere gösteriyorlar zaten. Sonrasında böyle bir ana sayfa çıktıktan sonra arkadaşlar benim referansım burada zaten gözüküyor. Bunu açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklar tıklamaz zaten size böyle bir sayfa atacak. Sonra arkadaşlar burada Buy Crypto bölümü var. Buradan alım yapabilirsiniz ama lütfen yanlış ağları seçmeyin arkadaşlar. Yorumlar kısmında görüyorum. Hocam işte yanlış ağdan gönderim yaptım ya da işte benim bir saat geçti param geçmedi. Böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Yanlış ağ üzerinden gönderim yaptığınız için arkadaşlar benim size nacizane fikrim USDT TRC20 ağını kullanmak olacaktır. Çünkü hem hızlı bir ağ hem kendini kanıtlamış bir ağ ve arkadaşlar komisyon tutarı da çok düşük. Fakat elimde benim Solana var, Ethereum var vesaire diyorsanız arkadaşlar diğer tokenleri de tercih edebilirsiniz ama ben USDT TRC20'yi daha çok tercih ediyorum. Ben arkadaşlar kendi riskimi alarak 1000 dolarlık bir yatırım yapmıştım. Tekrar hatta 1000 dolar nasıl yatılır onları göstereceğim. Sizler isterseniz 1000 dolar, isterseniz 5000, 10.000, artık sizin bütçenize bağlı arkadaşlar. Bu projeye de ne kadar inanıyorsunuz? Meme projesi olduğunu unutmamak gerekiyor. Buy dedikten sonra alım sayfası bizi karşılıyor arkadaşlar. Buradan bakın burada adres kısmı çıkıyor. Lütfen bu sayfayı yenilemeyin. Sayfayı yenilediğiniz zaman adres değişebiliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu kopyalıyoruz. Sonra kullandığımız borsaya geçiş yapıp USDT TRC20'ni seçip arkadaşlar 1000 dolarlık bir gönderim sağlıyoruz. Tabii 1001 dolar gönderin arkadaşlar. Çünkü 1 doları komisyon olarak keseceği için tam 1000 dolar buraya geçiş sağlayacak. Sonra ben hiç borsalarla uğraşmak istemiyorum, MetaMask kullanmayı biliyorum dersiniz arkadaşlar. Buy MetaMask diyorsunuz. Sonra Connect to MetaMask diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde MetaMask'ın şifresini girdikten sonra otomatik bir şekilde bizi buraya atıyor. Buradan Ethereum'a da BNB ağıyla alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın Ethereum gönderim sağlıyorsunuz. Bakın A demeyeyim. Ethereum gönderimi ya da BNB gönderimiyle tokenden alım sağlayabiliyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Sonra burada ne kadar alacağınız çıkıyor. Send dediğiniz zaman otomatik bir şekilde gönderiliyor. Burada da arkadaşlar bizlere nasıl gönderildiğini ve beklemeniz gerektiğini vesaire söylüyor. Staking bölümü var. Token aldıktan sonra ön satış süreci bitene kadar arkadaşlar burada tokenlerinizin %100'ünü stake edebilir. 10 günlük süreç boyunca stake edebilirsiniz. Boşuna bekleyeceğiniz stake etmek en iyisi olacaktır. Benim nacizane görüşüm bunlar arkadaşlar. Eğer ki token almak istiyorsanız açıklama kısmına link bırakacağım. O link üzerinden alımlarınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim bu şekilde. Alım yapmak isterseniz tekrar ediyorum, açıklama kısmına bakmanız yeterli olacaktır. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi de bildirmek istiyorum. Tekrardan farklı bir videoda görüşürüz.